Türkiye'de ilk, şu anda Türkiye'de ilk ve tek diyeyim hatta radyoaktif base'i aha da abi yapıyorum bak. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'ta uzun zamandır beklediğiniz radyoaktif base'i yapacağız. Görün bakın bak, şu anda bir adamdan yeniden abi radyoaktif base satın aldım. Geçen videoda abi izlediyseniz aynı hızlı bir şekilde buradan hemen radyoaktif base yapacağız. Ben bildiğiniz üzere geçen radyoaktif base yapamamıştım ama abi oyunda bir tane bug vardı. Bildiğiniz üzere oyundan kalkmış base'leri yapıyorsunuz. Bugün abi oyunda radyoaktif base yapacağız. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan lütfen verip like tıklamayı abone olursanız gelsen beni çok dersiniz, bir daha butona bassanız artık başlayabiliriz. Görün bakın bak, şu anda hemen hızlı bir şekilde radyoaktif petleri toplamaya başlayacağız. Ben zaten abi normalde radyoaktif base'i bildiğiniz üzere yayınlarda vesaire denemiştik. 160 radyoaktif indeksim falan vardı ve ben abi yapamamıştım. Ben demiştim ki gideriz abi, en kötü adamlardan alırız, yani sıkıntı yok. Ve şu anda abi zaten bildiğiniz üzere Cursed Base oyuna yeni eklendi ve şu anda abi Cursed Base'i almak imkansız. Sen mesela şey demişti abi, işte Cursed Base düzelteceğiz falan demişti. Ben de abi şeyden korktum. Dedim ki acaba bu Cursed Base'i düzeltirken bu base bug'ını kaldırır mı ya? Bildiğiniz üzere bakın şu anda abi oyundan kalkmış base'ler. Örneğin mesela Galaxy, Candy vesaire abi onları şu anda alabiliyoruz ya. Dedim abi acaba onları kaldırır mı? O yüzden dedim ki hemen ben hızlı bir şekilde radyoaktif base'i yapmam lazım ve ben de abi hızlı bir şekilde radyoaktif base'i adamdan satın aldım. Ve şu anda abi adam büyük ihtimalle bize tamı tamına 10-20 hesapla bizlere abi radyoaktif base yapacak. Tabii ki de biraz uzun sürecek abi. Hani abi toplamda galiba 240 pete yakın pet taşıyacağız. Gerçekten 240 pete yakın pet taşıyacağız. Ama abi umarım ki bu videonun sonunda radyoaktif base'i elde edeceğiz. Bakın abi bak mesela bak adamlarda şey var abi bak, radyoaktif bildiğiniz üzere bayağıdır vardı. Radyoaktif craft petleri falan filan bir sürü bir sürü petler var abi. Normalde çoğu insan şey yapıyordu abi, işte hesap istiyorlardı. Nasıl diyeyim, çok değerli petleri oldukları için hesap istiyorlardı. Örneğin mesela adamın burgerosu var. Diyor ki ben sana güvenmiyorum. Ben sana güvenmediğim için bu peti sana veremem. Senin hesabını istiyorum, ben hesabını yapacağım. Ben de abi hani onun düşündüğümde hem onda abi video yapamazdım. Hem de abi sizlere sadece base'i göstermek istemedim. Sizlere böyle abi yapılış aşamasını da göstermek istedim. O yüzden abi bu şekilde bekliyordum ve şu anda abi ahanda bu adam artık hesap istemeden yapıyor. Şimdi abi bu adamla birlikte radyoaktif base'i bitireceğiz. Yani tabii ki daha biraz uzun sürecek. Toplamda galiba bu videoyu çekmesi hani bir saatimi falan alır büyük ihtimal. Bir saat boyunca sadece pet taşımak gerçekten çok zor. Bakın abi bak mesela bak ben de abi şu hesapta 3300 tane stili var. Ve bu 3300 tane stilin abi neredeyse baktığımda 1000 tanesi falan abi sadece base yapma. Gerçekten bayağı bir uğraşırız base yapma için. O yüzden bir like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bence radyoaktif base oyunun en iyi base'lerinden biri ya. Bak ben de abi sende şu anda ne eksik? Cursed eksik. Bildiğinize bakın bu Rainbow Diamond falan abi her güncelleme geldiğinde bitiyor. O yüzden abi onları yapmadım. Yani eğer isterseniz abi onları da belki bir videoda hani bir eventteki hani belki bir güncelleme abi yapabiliriz. Tabii ki de size kalmış. Yani onları yaptığınızda bildiğiniz üzere bakın bir güncelleme geliyor abi. Örneğin mesela oyuna iki tane pet geldi. Tak base'iniz gidiyor abi. Öyle bir sıkıntı olduğu için hani onları yapma taraftar değilim çok ama abi eğer isterseniz Diamond, Gold abi onları zaten çok rahat yaparız. Onlar gerçekten çok kolay. Bak mesela bak ben de abi sadece Gold'da kendi başıma abi 148 var. Yani yayın açıp bile bitirebiliriz abi. Sizler bile bitirebiliriz. Gerçekten abi çok uğraştırmayacaktır ama yani eğer isterseniz abi yine aynı bu şekilde radyoaktif base'leri yaptığımız gibi bu şekilde bitirebiliriz.
Hemen abi bak şöyle hızlı bir şekilde bu hesabın son petini alıyorum. Yani baktığımda büyük ihtimal 10-15 tane hesap gelecek bu videoya. Gerçekten bir sürü bir hesap gelecek. Ve abi tamı tamına 240 pet istiyordu galiba Radyoaktif Base. 240 pet toplayıp Radyoaktif Base'i bu videoya alacağız. Ve oyunda abi şu anda almadığımız tek base Cursed Base kalacak. Ve şu anda ben araştırdım bu arada. Cursed Base'i şu anda kadar oyunda yapan kimse yok abi. Kimse yok. Hatta biz bir şey demiştik. İşte Cursed Base'i kolaylaştıracak demiştik abi. Çünkü şu anda abi Cursed Base'i yapmak imkansız. Eski Fuse petleri vesaire istediğin için abi onları şu anda yapamıyoruz. Bu arada arkadaşlar hazır aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim abi. Şu anda ekrana fotoğrafı koymuşum olarak. Şu an abi ekrana fotoğrafını koydum. Oyuna abi Taco Base eklenecek. Taco Base için büyük ihtimal abi oyuna gelinmiş bütün Taco Brainrot'ları vesaire vesaire abi. Onları isteyecek. Ben de abi zaten Taco Brainrot'ların büyük ihtimal hepsi vardı. Yani büyük ihtimal abi Taco Base geldiğinde onu da alacağız. Hemen abi bak şöyle geldim bak. Şu an abi ikinci hesaba geçtik. Bak bu hesapta orada spagetti tuvaleti var. Bende radyoaktif spagetti tuvaleti falan vardı bu arada. Bende harbiden bayağı radyoaktif nadir brainrot'lar vardı. Çünkü abi yayınlarda sizle birlikte tamamlamaya çalışmıştık ama ben fark ettim ki abi gerçekten çok zor ya. Bayağı bir zordu. O yüzden abi hani şu anda hazır abi adamdan yavaş yavaş petleri alacağız. Zaten abi ne yaptığını anlamışsınızdır abi. Ben bir tane pet çalıyorum. O benden hızlı bir şekilde geri çalıyor. Bu şekilde abi hızlı bir şekilde insanlara base yaptırabiliyor. Hemen abi bak şöyle bak radyoaktif spagetti tuvalet alıyorum bak. Adam harbiden bu arada iyi güveniyor. Baktığında büyük ihtimalle bakın bu en değerli pet bile olmayacak abi. Radyoaktif spagetti tuvaletten büyük ihtimal daha değerli petler de gelecek. Yani onları göreceğiz. Radyoaktif spagetti tuvalet abi o kadar değerli değil. Hani baktığında Burguro falan verir mi abi? Onu merak ediyorum. Yani çünkü şeyden korkuyordur büyük ihtimal adam. Hani Burguro verdiğine bakın mesela radyoaktif Burguro'nun değeri büyük ihtimal abi benim base için ödediğim paradan daha fazla. Daha fazla olduğu için adam radyoaktif Burguro'suna büyük ihtimal güvenmeyecektir. O yüzden abi elinden gelince şey yapıyor abi, böyle değersiz petlerle tamamlamaya çalışıyor ki insanlar abi peti çalınca adamın base işi bozulmasın. Çünkü bak şu anda abi büyük ihtimal bak bu hesapların mesela bak 2600 tane stili var abi. Hani şöyle desek abi 240 pet çalıyor desen her event. Baktığımda bir dakika 240 bile değil abi. Şöyle diyeyim size. Bak bu hesaplar yan hesaplar abi. Baktığımda bu hesapta 18 tane pet var. Yani 2600'ü 18'e böldüğümüzde adam kaç tane sipariş tamamlamış siz düşünün. Gerçekten çok fazla sipariş tamamlamış. Hemen abi bak şöyle hızlı bir şekilde abi son brainrot'u alıyoruz ve şu anda abi ikinci hesap da bitti. Baktığımda toplamda kaç pet oluyor bak. Şu anda abi hesapta kaç pet vardı? 18 pet vardı galiba. Şu ana kadar abi 36 tane pet çaldık. Şu anda adam 3. hesaba geçecek. Hemen son pet de benden alsın ve yeniden abi petleri çalmaya devam edeceğiz. Hemen abi bak yok bakın şu anda abi adam 3. hesabıyla geldi. Hemen 3. hesaptan hızlı bir şekilde petleri çalmaya çalışacağız. Evet bakın bak şu anda harbiden değerli petlere geçmeye başladı bak. Şu anda abi bir sürü craft petleri işte radyoaktif ring rangbus vesaire bak bu petleri abi çıkarmak gerçekten kolay değil. Adamlar gerçekten bayağı bir uğraşmış ve tabii ki de abi emeğinin karşılığını alıyor. Yani bu base yapmak için sizlere şöyle bir petler lazımdı abi. Örneğin mesela bak önceden olan craft peti vardı ya bakın craft petleri. Sonra baktığımda bu pet trader'ı vardı, Brainrot Trader. O vardı oradaki petler. Sonra baktığımda Halloween Fuse falan filan abi. Oradaki neredeyse bütün radyoaktif Brainrot'lara ihtiyacınız vardı. Ve bu adamlar da abi hepsini topladığı için şu anda base'i bizlere yaptırabiliyorlar. Bak mesela bak şuradaki abi Ampali Babel. Bak bu Seron'un hayali mesela bak abi. Buradaki radyoaktif Ampali Babel abi Seron'un hayali. Ve şu anda bak bu pet normalde bildiğiniz üzere craft petiydi. Gerçekten abi neredeyse bütün craft petlerini vesaire toplamışlar. O yüzden abi harbiden helal olsun. Örneğin bak mesela bak buradaki abi Mangolini Parocini bu da abi bir craft petiydi. Epic'ti mesela craft'ta bildiğiniz üzere bakın craft oyundan kaldırıldı ne kadar oldu bu arada.
2 ay falan oldu ve 2 ay önceden kalan petleri bile abi toplamışlar. Çünkü lazım oluyor. Hemen abi o bak şey var burada. Los Carcaritos falan filan. Gerçekten bayağı değerli petler var abi. Mesela üst katta bir Los Candies falan da var. Harbiden değerli petler var. Bakalım en değerli pet ne olacak acaba ya? Adam mesela bana verdi abi, en değerli pet ne olacak? Bu arada Los Carcaritos'u ben oyundan çok az görüyordum abi. Radyoaktifini de ilk defa görüyorum. Harbiden abi adamlara helal olsun. Evet takım bak hemen hızlı bir şekilde son petimiz olan radyoaktif Los Candies'i de alıyorum. Yani baktım bak şu an abi 3 hesap bitti bile. 3 hesabı toplamam tamı tamına 12 dakika sürdü. Tahminimce abi toplamda 1 saat falan sürecek ve 1 saatin abi sonunda radyoaktif base'imiz olacak. Tahminimce bu arada bak şöyle bir şey daha var. Ben de bildiğiniz üzere 160 tane radyoaktif peti zaten vardı. O yüzden büyük ihtimal 1 saatten biraz daha kısa sürebilir. Yani baktığında ne kadar sürer abi? Ben de eksik olanları getirse falan. Yani şansımıza bağlı abi. Belki mesela 40 dakika 30 dakika vesaire de bitirebiliriz. Evet takım bak şu anda adam hemen 4. hesabıyla geldi. 4. hesabına bak. Bu arada hepsi sayılı bak. Hepsinin abi tamı tamına 9 tane bird var ve her hesapta abi 18 pet var. 4. hesabıyla geldi. Şu anda galiba bu hesabı da bitirdiğimiz zaman toplamda 72 tane pet çalmış olacağız. Kaç pet lazımdı? 240 lazımdı. Yani baktığımda yolun yarısını bile daha gelemedik ama yolun yarısına abi en azından yaklaştık. Yavaş yavaş abi bu petleri götürmeye devam edeceğiz. Yani sana bak bu hesapta mesela çok değerli petler var. Yok bak Lillerle falan var. Bende büyük ihtimal bu petlerin büyük çoğunluğu vardı bak. Hatta bir şeyin bir tane bile eksik olmayabilir. Bu petlerin hepsi bende var diye hatırlıyorum. Ama yani yapacak bir şey yok abi. Adam mesela hepsini teker teker seçemeyeceği için topluca hepsini veriyor. Yani şöyle diyeyim abi. Ben mesela şu anda 0 bir hesapla girsem abi. İşte mesela hiçbir radyoaktif peti olmayan o hesabı bile radyoaktif base yapılıyor. Yani aslında 160 pete vesaire ihtiyacınız yok abi. 0 petiniz olsa bile bu işlemin sonunda radyoaktif base'imiz gelecek. Evet takım bak şu anda hemen hızlı bir şekilde 4. hesabının son petini alıyoruz ve bu peti aldığımız zaman şu anda abi adamdan aldığımız toplamda 72 pet oldu. Büyük ihtimal benim indeksim şu anda 170 falan olmuştur ama dediğim gibi şu anda abi petleri toplamaya devam edeceğiz. Şu anda 4. hesap bitti. Büyük ihtimal 10. 15. hatta büyük ihtimal 20. hesaba kadar sürebilir. Gerçekten bayağı bir uzun sürecek ama sizler için değer. O yüzden bakın buraya kadar geldiyseniz abi bir like atmayı unutmayın. Evet takım bak şu anda adam hemen hızlı bir şekilde 5. hesabıyla geldi. Bak bu hesapta burada harbiden değerli petler var. Bak radyoaktif ketubat kebat var. Double Lose var. O var bu var. Harbiden değerli bir hesapla geldi. Bak mesela şu anda abi aldığım pet bir fuse peti. Harbiden değerli petler var. Bakalım değerli petleri alınca adam ne yapacak abi? Acaba biraz daha temkinli mi olacak? Onu da görürüz bakayım. Double Lose var galiba. Ketubat var. Bir de galiba üst katta şey vardı. Los Plentos var bak şey petiydi abi. Trade petiydi. Bir tane trader gelmiş ya abi. Onda alınıyordu. O petler falan var abi. Sizlere onu gösteririm. Hatta bak şu 1x1 pet de varmış abi. Bildiğiniz üzere şey eventiyle yapıyordu abi. Guerredus'lar aldığınızda yapılıyordu. 1x1 petini bile almışlar. Evet Gomara bak şu anda abi radyoaktif bir tane ketubat kebat alacağım bir şey değil mi? Harbiden değerli petler var bu arada. Radyoaktif ketubat mesela abi benim ödediğim paradan yani değerli mi bilmiyorum ama büyük ihtimal abi ona yakın bir şeydir. Yine adam harbiden iyi güveniyor bu arada. Ama çalsanız da şöyle bir şey oluyor abi. Mesela bazılarınız yazacaktır abi. Demiştir ki işte mesela abi çalsam bu peti ne olacak? Arkadaşlar çaldığınızda mesela bak şu an abi işlemin yarısını çaldınız abi. İşlemi size yapmıyorlar. Verdiğiniz para direkt adama gidiyor. Yani baktığında abi adam aslında zarar etmiyor abi. Yeniden abi radyoaktif ketubat kebatı bulur zaten. Onda bir sıkıntı yok abi. Yani kısacası abi base'inizden vazgeçmiş oluyorsunuz abi. Sadece pet alıyorsunuz.
Hem de abi adamın emeğine ve vaktine ayıp etmiş oluyorsunuz. Ben de abi tabii ki de asla öyle bir şey yapmam. Siz de kesinlikle bu arada asla öyle bir şey yapmayın abi. Eğer birinden base vesaire satın aldıysanız abi kesinlikle adamları oyalamayın. Hemen abi bak, oha bir dakika bak. Abi şu pet bu arada çok iyiymiş bak. Şu an mesela bak abi radyoaktif Los Prentos var abi, bakın hemen hızlı bir şekilde bunu aldım. Baksana bak mesela bak 4 tane efekti falan da var bu arada. Bak bu pet mesela şeyden alınıyordu abi. Trader'dan alınıyordu bildiğiniz üzere. Los Prentos peti bile var yani. Bakalım şu an abi son kat kaldı. Bu katta bitirdikten sonra abi 6. hesaba geçeceğiz. Evet bak şu an hemen hızlı bir şekilde 5. hesabında abi son petini alıyoruz. Ondan sonra abi 6. hesaba geçeceğiz. Şu anda toplamda 90 pet abi indeksimize aldık. Hemen hızlı bir şekilde adamın 6. hesabına geçeceğiz. Evet bak şu anda galiba adamın getirdiği en değerli hesaba geldik abi. Gör bakın burada bir tane radyoaktif Orkaidon var. Bakın üst katlar abi Los 6-7'lar. Normal düz 6-7, işte Los Hotspot, işte abi Los kombinasyon falan filan abi. Gerçekten bu hesapta bayağı bir değerli petler var. Sana abi sizlere göstereceğim. Bak mesela bak şu anda abi radyoaktif Orkaidon aldım bak. Gerçekten abi bu peti alması çok zordu. Bildiğiniz bakın o da trader'dan alınıyordu ve gerçekten abi çıkarması çok zor. Bu arada adamın interneti gitti abi şu anda. Yani umarım interneti gitmez ya. Umarım abi yani interneti gitmez yani. Ben şu anda petleri çalmaya devam edeceğim. Umarım bir anda internet gitmez ve bizim işlemimiz abi yarıda kalmaz. Baksana adam ölüyor bu arada. Yani şu anda ne oluyor anlamadım. Evet abi bak bir dakika adam oyundan çıktı bu arada. Bak petler bende kaldı bak şu anda abi. Orkadan falan bende kaldı abi. Adamın gelmesi bekleyeceğim şu anda. Evet kral bak şu anda adam hızlı bir şekilde geri geldi. Hızlı bir şekilde abi yeniden indeksi tamamlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adamın herhalde bir internette bir sıkıntı oldu. Şu anda abi hızlı bir şekilde 6. hesabı da bitireceğiz. Bak burada mesela ne var abi? Bak Los 6-7 falan var bu arada. Yani bayağı iyi petler vermeye başladı şu anda. Dediğim gibi eğer abi bir base tamamlamak istiyorsanız şu anda abi base tamamlamak için harbiden hani çok iyi petlere ihtiyacınız var. Hatta abi Cursed base tamamlamak istiyorsanız şu anda abi Meow, Strawberry Elephant falan filan hani hepsine ihtiyacınız var. Dediğim gibi onu da abi seni biraz daha kolaylaştıracakmış. Ekstra abi Taco Base de gelecek. Taco Base de geldiği zaman onu da yaparız. Bak mesela bak şu anda adamlar ne veriyor bak, radyoaktif Lagrande veriyor, radyoaktif Los 6-7 veriyor. Harbiden değerli petler veriyor. Gerçekten bu base yapması çok zor. Hatta ben abi bak takipçilerin yani sizlerin yardımını alarak da denedim abi. Ben bile yapamadım. Bu adamlar gerçekten çok uğraşıyorlar. Yani aslında bak bence abi şeyle alakalı, hani uğraşmakla alakalı değil de eskiden bakın oyunda olan fuse petler abi hala indekse duruyor bildiğiniz üzere bakın. Mesela bu pet abi Kuakula mesela bu abi bir şeyden çıkıyordu. Cadılar Bayramı Fuse'dan çıkıyordu abi. Bu pet hala oyunda durduğu için abi bu peti şu anda almak imkansız ve alması imkansız olan petleri indekse istediği için bu adamlar abi çok önceden bütün işte Common'dır, ondur, budur abi hepsini topladıkları için şu anda base yapılıyor ama ben tabii de toplamadığım için base'i yapamıyorum. O yüzden bak mesela bak şu anda abi Cursed Base biraz daha kolaylaştıracaklar ya abi. Bir elimden gelince abi hızlı bir şekilde onu tamamlamaya çalışacağım. Bence abi onu biraz daha kolaylaştırdıkları durumda biz bence çok rahat yaparız ya. Yani abi sizlerin yardımıyla çok rahat bir şekilde yapacağımızı düşünüyorum ben. Çünkü bak şu anda kaçtayız abi Cursed'da? 132'de falanız abi. Birkaç peti ben almamıştım sizden. Hani takipçilerinde olan birkaç tane daha pet var. Büyük ihtimal 10-15 tane pet var. O petleri alsam şu anda 150'ye geliriz. Bakalım ne kadar düşürecekler. Yani bence şey olması lazım bak. Önce mesela oyundan kalkan Fuse'dur. İşte mesela sınırlı süreli petlerdir. Mateo mesela sadece admin spawn ediyor. Oradaki petlerin abi base için gereken indekste gözükmemesi lazım. Sadece abi oyunda aktif olarak alabildiğiniz petlerin gözükmesi lazım. Eğer öyle olsa zaten çok rahat bir şekilde radyoaktifi de yapmıştık. Curse'de yapardık. Hemen abi bak şöyle hızlı bir şekilde son petimizi alan radyoaktif Lost Mesh'i de alıyoruz. Ve şu anda abi 6. hesabı da bitirdik ve şu anda abi tamı tamına 108 pet indeksimize yazıldı. Şimdi abi hemen diğer hesap bekliyoruz. Evet bakın bak şu anda adam hemen 7. hesabıyla geldi ve 7. hesabıyla yeniden indeks tamamlamaya devam ediyoruz.
Bu hesapta baktığımda bakın ne var? Los Spooky kombinasyonu bende de vardı galiba. Şey vardı galiba, Los Chicleteras vardı bak. Üst kat abi Los Chicleteras var. Los Chicleteras çıkarmak abi harbiden zor. Niye olduğunu sorabilirsiniz. Çünkü bakın şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Radyoaktif event olduğu zaman Chicleteira ve Skitera event yapacaksınız. Ve oradan abi galiba %10 ihtimali vardı. %10 ihtimalle radyoaktif gelme ihtimali var. Yani bayağı bir denemeniz gerekiyor. Mesela normalde biz base'i kendimiz tamamlamaya çalışsak takipçilerden abi bir sürü bir sürü Chicleteira toplayıp o event yapmamız gerekiyordu. Ama sağ olsun abi adam bizi hiç uğraştırmıyor. Evet Gömkıra bak şu anda hemen son pette alıyoruz. Bak burada bir Çimino var mesela. Çimino abi bildiği üzere şeyden geliyor. Neydi bu? Şey vardı. Festival Work vardı. Oradan geliyordu. Bu peti de aldık ve şu anda abi 7. hesapta bitti. Toplamda kaç oldu? Galiba en son 108'di. 126 peti aldık ve şu anda abi yarım saat sürdü. Bir tık daha uzun sürecek bu arada. Yani baktığımda herhalde abi tam bir saat sürecek ve bir saatin sonunda abi radyoaktif base'imiz hazır olacak. Evet Gömkıra bak hemen adam şu anda 8. hesabıyla geldi. Hızlı bir şekilde bu hesaptaki petleri de alma vakti. Baksana bak adamda bu arada harbiden çok nadir petler var ya. Harbiden bayağı nadirlere geçmeye başladık. Üst katta benim bildiğim bu arada şey var bak. Radyoaktif tank tank kere tank var. Mesela biz abi bütün takipçileri aramıştık. Biz bile bulamamıştık galiba. Mesela bak yani düşündüğümde kaç tane takipçim vardır abi? Büyük ihtimal o yayına gelen mesela bakın 5000 6000 kişi vardı. Ve 5000 6000 kişinin arasında abi bulamamıştık. Hatta Discord'u falan da saysak abi büyük ihtimal yine bulamamıştık. Adam abi hepsini bulmuş bak. Burada mesela Donkey Turbo Express var. Svexora var abi. Harbiden değerli radyoaktif petler var. Hemen abi hızlı bir şekilde 8. hesaptaki petleri de alma vakti. Evet Gömgara bak şu anda son petimiz yani 8. hesabın son peti. Radyoaktif tank tank kere tankı da alıyoruz ve şu anda abi 8. hesapta bitirdik ve toplamda galiba şu anda 146 tane radyoaktif pet abi indeksimize koymuş olduk. Yani baktığında bakın bizlerin gibi hani bir hesap daha sürecek galiba. Biz 160 tane toplamıştık. Yani şu anda abi 160 taneyi tamı tamına 35 dakikada topladık diyebiliriz neredeyse. Evet Gomgara bak şu anda adam hemen hızlı bir şekilde 9. hesabıyla da geldi. Bak ne çıkarmış burada bak. Normal hotspot bildiğinize bakın şeyden çıkıyordu abi. Semih işte Şişko Semi eventi yapıyor ya. Oradan çok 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 düşük şansla çıkıyor bak. Çok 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 düşük şansla. Mesela ben abi o kadar evente katıldım. Taco event'e falan da katıldım. O eventler abi bir kere bile denk gelmemişti. Adamda abi o pet bile var. Gerçekten neredeyse bütün petlere sahip adam. Hatta bak şu kendi yapmanız gereken eventler işte Los Crocodilos falan filan, Los Semi işte Semi eventi vardı ya abi. Semi Spider'in mesela bak onun abi küçük hali vardı benim üzere. O eventler bütün petler abi zaten adamda var. Hatta bütün yılbaşı petleri falan filan bak şey de var bu arada. Horagini Boom. Horagini Boom mesela şeyden çıkıyordu abi. Endonezya eventi olduğunda ortadan %2,5 şans mıydı? Öyle bir şansı vardı galiba. Oradan şansı çıkarabiliyordunuz. O petler bile adamda var. O zaman abi hemen hızlı bir şekilde 9. hesapta bitirelim ve devam edelim. Son olarak da Gömükra bak şu anda hemen hızlı bir şekilde Los Spider'in petini de alıyoruz ve şu anda 9. hesapta bitirdik. Toplamda galiba 164 pet mi oluyor? Yani matematiğin doğruysa 164 pet oldu ve şu anda geriye abi tamı tamına galiba 80 tane pet kaldı. Adam 10. 11. 12. 13. hesabıyla gelmeye devam edecek ve biz daha petleri almaya devam edeceğiz. Evet Gömükra bak şu anda adam galiba 10. hesabıyla geldi. Baktığında bu hesapta burada o kadar çok değerli bir not göremedim. Yani en değerlisi galiba Mario Corazoni.
Tabii ki burada onları yapmak bile zor. Gerçekten çok zor. Yani bu hesapta abi daha çok böyle craft petleri falan filan onlar var abi. Yani değerli pet acaba ne verecek ya? Şu ana kadar galiba en değerlisi Spagetti tuvalet miydi? Ketupat kepat mıydı? Galiba en değerlisi oydu. Tanktan kere tank falan da vardı da. Ben şeyi merak ediyorum abi. Acaba burgurudur işte öyle güçlü petleri verecek mi? Onu gerçekten merak ediyorum. Şu anda abi hemen hızlı bir şekilde 10. hesapta bitirmeye uğraşıyoruz. Evet bakın bak şu anda hemen hızlı bir şekilde 10. hesabında son petini alıyoruz ve 10. hesapta şu anda bitti ve toplamda tamı tamına 180 tane radyoaktif petini indeksledik. Son galiba kaç hesap kaldı? 4 hesap falan kaldı. Şu anda 45 dakika oldu. Tahminimce bir saatten uzun sürecek. Gerçekten bayağıdır uğraşıyoruz çünkü. Bu emeğe karşılık bir like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet Begüm bak şu anda adam hemen hızlı bir şekilde 11. hesabına geldi. Bu hesapta abi çok değerli bir şey fark ettim. Hani güç olarak çok değerli değil ama benim abi oyunda daha ilk defa gördüğüm pet fark ettim. Birazdan abi sizlere göstereceğim. Bu hesap daha çok abi şey. Hani baktığında yılbaşı petleri falan filan var ama bakın arkada abi bir tane pet var. Birazdan abi hatta onu mu alsam ya? Neyse bak onu alınca videoya devam ederim. Evet takım bak şu anda burada Yes My Examen var da ben bunu galiba karıştırdım ya. Yani çünkü ben No My Examen sanıyordum da No My Examen galiba nadir olanmış. Ben bu Yes My Examen abi nadir sanıyordum. O gene bu nadir değilmiş. Neyse abi yine nadir bu arada bak. Şu anda abi hesabımdaki bütün petler neredeyse yılbaşı fuse'unda alması zor olan petler. Yani uğraşmanız gereken petler. Baksana bak üst katta mesela Choco Bunny falan filan bir sürü bir sürü petler var. Hatta bak radyoaktif tung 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 soru bile var abi. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bu hesabı da bitirelim o zaman. Evet takım bak şu anda hemen son pet alıyoruz ve şu anda 11. hesabı da bitirdik. Yani topladığımda galiba 200 pet toplamış olduk ve şu anda galiba son 2 hesap falan kaldı. Yani gerçekten bayağı bir yoruldum. Yaklaşık olarak abi 45 dakika oldu. Bayağı bir yoruldum. Artık şu base de bitsin de şu base'i bir yapalım ya. Vallahi bir yapalım artık. Evet takım bak şu anda adam 12. hesabıyla geldi ama 12. hesapta niyeyse 5 tane pet var ve harbiden nadir petler var bu arada. Yine abi yılbaşı petlerini toplamaya devam ediyor. Dediğim gibi bakın bu indeksi yapmak için sizin abi hem yılbaşı fuse'undaki yer hem Cadılar Bayramı fuse'undaki yer hem de abi ekstra olarak eski craft'taki petler lazımdı. O yüzden abi radyoaktif base yapmak aslında çok zordu. Yani aslında petler çok değerli petler değil. Hani baktığında hani çok değeri var mı? Yok ama indeks için gerçekten çok değerli petler. Hemen abi hızlı bir şekilde şuradaki 5 peti toplayalım ve artık bu hesabı da bitirelim. Evet Gomra bak hemen buradan bu Fuego'yu alıyoruz ve şu anda abi bu hesabı da bitirdik. Toplamda galiba 185 oldu. Bu hesapta 5 tane pet olduğu için biraz daha yavaş ilerledik. Hemen abi bu hesabı da bitirelim ve hızlı bir şekilde abi kaldığımız yerden 13. hesaba devam edelim. Evet Gomra bak şu anda ben adamın başka bir hesap getireceğini falan sanıyordum ama abi biz şu anda zaten radyoaktif indeks abi yapmışız. Aha da bak şu anda abi Türkiye'de ilk şu anda Türkiye'de ilk ve tek diyeyim hatta radyoaktif base'i ahanda abi yapıyorum bak. Hazır mıyız abi? Ahanda. Şu anda gerçekten oyunun en iyi base'lerinden biri radyoaktif base'de yaptık ve şu anda oyunda sınır süreli yapmadığımız bir base kalmadı. Bir tek abi Cursed var. Onu şu anda yapmak imkansız. Yok bakın abi Cursed base'de bitirdik. Hatta bak bak şuna bak abi, detaylara bak. Burada abi ne vardı? Toksik atıkları vesaire bak. Base'in abi böyle etrafında toksik atıkları var. Harbiden bir şeyin bence oyunun en iyi base'lerinden biri ya. Bak böyle abi etrafta toksik atıkları var. Böyle merdiven falan farklı bir fontta. Gerçekten çok iyi ya. Gerçekten çok iyi base oldu ve şu anda abi oyunların gibi yapmadığımız base kalmadı.
Hatta bak sizlere şöyle bir üst kısmında göstereyim. Bak üst kısmında abi bakın böyle bir tane radyoaktif logosu var. Gerçekten inanılmaz iyi bir base oldu. Bu arada arkadaşlar hazırda sizlere aklıma gelmişken bir sorum da var abi sizlere. Sizce oyundaki şu ana kadar yaptığımız base'lerden abi en iyisi hangisiydi? Şöyle bakın bir daha göstereyim. Şu anda abi oyunda yapmadığım tek Cursed Base var. Diğer base'ler dediğim gibi zaten her güncelleme gelip gittiği için o base'leri şu ana kadar yapmadık ve şu anda abi tek eksik olan base'imiz radyoaktif base'i bitirdik. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Hepinizden abi bu videoya bomba bir like patlaması bekliyorum. Bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepsi çıkıyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıda like, kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerimi bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.